Burası Antarktika, dünyanın en soğuk yeri. İklim koşulları sert ve acımasız. Tarih 19 Şubat 1947'yi gösteriyordu. Amerikan donanması adına kutup bölgesinde incelemelerde bulunan Tuğamiral RichardByrd, bu kalın buz örtüsünün üzerinde keşif uçuşundaydı. Saat 9.55'te altimetre 8900 metreyi gösterirken Amiral Byrd'ün uçağı güçlü bir türbülansa girdi ve hemen ardından tuhaf şeyler olmaya başladı.
Hala kuzeye doğru uçuyorum ve altımda küçük bir dağ sırası var. Bunu tanımlıyorum ve soruşturmam gerek çünkü böyle bir dağ oluşumu haritalarda yok. O da ne? Dağların arasında ve tam ortada küçük bir nehir akıyor. Aşağıda yeşil bir vadi. Olamaz. Burada garip ve normal olmayan bir şeyler var. Buz ve kar olmalıydı ama ben dağların yamaçlarında yeşil ormanlar görüyorum. Yön bulma araçlarım hala çılgınca dönüyor. Jiroskop hala öne arkaya doğru titreşip duruyor.
Amiral Byrd'ün şaşkınlığı her geçen dakika artıyordu. Bu kıta binlerce yıldır buzullar altındaydı. Burası Antarktika olamazdı.
4000 metreye indim ve alttaki vadinin üzerinde sola doğru sert bir dönüş yaptım. Aşağıda yeşille örülmüş bir alan var. Burada ışık farklı, güneşi göremiyorum. Sola biraz daha döndüm ve aşağıda çok büyük garip hayvanlar gördüm. File benziyorlar. Ama hayır, bunlar birer mamut. İnanılmaz ama oradalar. 3000 metredeyim. Dürbünle bakıyorum ve hayvanlar görüyorum, oradalar. Mamutlara çok benziyorlar. Bunu üsse bildirmemiz gerek.
Amiral mamut gördüğünü söylüyordu. Oysa mamutlar binlerce yıl önce yok olmuşlardı. Her şey bir yana, Antarktika'nın ortasında karşılaştığı bu yemyeşil alan da neyin nesiydi? Üstelik termometre kutup bölgesinde 23 dereceyi gösteriyordu. Ve AmiralByrd zümrüt yeşili tepelere doğru süzülerek uçmaktaydı. Uçağın tüm göstergeleri normaldi ama telsiz 1 saat 25 dakikadır çalışmıyordu.
Eğer normal kelimesini bu ortamda kullanırsam her şey yolunda. İleride bir yer var. Sanki bir kente benziyor. Uçak çok hafifledi. Bir tüy gibi dalgalanarak uçuyor. Kontroller emirlerimi dinlemiyor. Tanrım, normal tepkiler vermeyen bir araç içinde uçuyorum ve yeterince hızlı değilim. Ama ileride uçan garip bir araç var. Disk şeklinde ve parlak. Bana doğru yaklaşıyor. Üzerindeki işareti görüyorum. Bu bir gamalı ağaç. Neredeyiz? Neler oluyor? Kontrolü geri almaya çalışıyorum ama olmuyor. Kontroller isyan ediyor.
Saat 11.35'i gösterirken Amiral Byrd'ün deyimiyle telsizden çatırtılar duyuldu. Derinden gelen bir ses Amiral'e ismiyle sesleniyordu.
İngilizce bir ses ama aksan İsveç ya da Alman. Şöyle diyor. Bölgemize hoş geldiniz amiral. Sizi 7 dakika içinde indireceğiz. Güvenli ellerdesiniz. Rahat olun. Uçağımın motorları durdu. Garip bir gücün kontrolü altında uçmaya devam ediyorum. Şimdi uçağım kendi çevresinde dönmeye başladı.
5 dakika sonra gelen bir diğer telsiz mesajı da inişin başladığını haber veriyordu.
Uçak şiddetle titriyor. Aşağı doğru iniyor. Sanki görünmeyen dev bir asansörün içinde gibiyim. Artık çok rahatım. Bir şey umurumda değil. Hafif bir sarsıntıyla uçağım yere temas ediyor.
AmiralByrd aceleyle son cümlelerini kaydetti. Çünkü bundan sonra yaşayacaklarını aktarabilmek için hafızasına, gördüklerini tarif edebilmek için de hayal gücüne güvenmek zorundaydı.
Uçağıma doğru gelenler var. Hepsi uzun boylu ve sarı saçlılar. Uzakta büyük ve parlak binaların bulunduğu bir kent var. Gök kuşaklarına benzer renk dalgaları nabız gibi atarcasına kentin üzerinde yükseliyor. Ne olduğunu anlamış değilim. Ama ortada tehlikeli bir şey yok. Hiçbir silah görmüyorum. Kargo kapısını açarken bir sesin ismimi söylediğini duyuyorum. Her şeye razıyım.
Amiral Byrd'ün o sabah adım attığı dünyada gördükleri ve burada kendisine aktarılan mesajlar garip ya da sıra dışı gibi tanımlara sığmayacak boyuttaydı. Amiral hayatını ters yüz edecek bir güne uyanmıştı. Bir kutup kaşifi olarak arayıp da bulamayacağı olağanüstü bir fırsatla karşı karşıyaydı. Ama birazdan öğrenecekleri taşınması zor bir sorumluluk yükleyecekti omuzlarına. Öylesine ağır bir yüktü ki bu, sorumluluğunu yerine getirmek için harcadığı tüm çabaya rağmen sonunda amiralin kariyerine ve belki de yaşamına mal olacaktı. O güne kadar kutuptaki keşifleri sayesinde ülkesinde bir halk kahramanı gibi karşılanan Byrd artık bir dönüm noktasındaydı. Amiralin davet edildiği o büyülü kentte neler gördüğüne, kimlerle görüştüğüne, kendisine hangi bilgilerin aktarıldığına birazdan geleceğiz. Ama öncesinde bu olayların yaşandığı sırada dünyada neler olduğuna, insanlığın nasıl bir dönemeçten geçtiğine bakalım. Bir Amerikan subayı kutup bölgesinde ne arıyordu? Antarktika neden bu kadar önemliydi? Amiral Byrd'ün Antarktika'da bu sıra dışı deneyimi yaşadığı günlerde insanlık İkinci Dünya Savaşı'ndan henüz çıkmıştı. Amerika'nın Hiroşima ve Nagasaki kentlerine attığı atom bombası 120 bin sivilin ölümüne sebep olmuştu. Atom bombasından kaçan çocukların acı ve dehşet yüklü bakışları tıpkı bombaların yeryüzünde açtığı çukurlar gibi insanlığın onurunda derin bir çukur açmıştı. O günlerin simgesi olarak hafızalara kazınan küçük Japon kızı Sadako Sasaki, radyasyonun etkileri yüzünden yıllarca sürecek bir ölüm kalım savaşının eşiğindeydi. Tıpkı onunla aynı kaderi paylaşan yüzlerce insan gibi. Amiral Richard Evelyn Byrd, Amerikan ordusunun parlak askerlerinden biriydi. Kuzey Kutbu'nda yaptığı araştırmaların ardından 1929 yılında Güney Kutbu üzerinde uçan ilk insan oldu. Kutup kaşifi olarak ünlenen amiral, 1930 yılında ülkesine döndüğünde New York caddelerinde bir halk kahramanı gibi karşılandı. Amiral Byrd o yıllarda Amerikan halkının yakından tanıdığı ve sevdiği bir askerdi. Kameraların karşısına geçip halka açıklamalarda bulunuyordu. Antarktika'nın el değmemiş doğal kaynaklarını anlatırken savaş sona erdiğinde yeniden gideceğiz diyordu.
Amiral'in dediği gibi de oldu. Savaşın hemen ardından 1946 yılının Ağustos ayında Pentagon vakit kaybetmeden harekete geçti. Nazilerin tüm arşivleri Amerikan ve Sovyet istihbaratının eline geçmişti. Amerikan Deniz Kuvvetleri Operation High Jump yani yüksek atlama koduyla bir operasyon başlattı. Operasyonu yöneten Tuğamiral Richard Byrd'ün emrine 4700 asker, 13 gemi ve 33 uçak verildi. Operasyonun amacı Antarktika bölgesinde mümkün olan en geniş alanda Amerikan egemenliğini pekiştirmek ve uygulamaktı. Amerikan donanması buzul kıtada sürdürülebilir üsler kurmanın fizibilitesine bakacaktı. Bu sırada bölgedeki doğal kaynaklar ve yaşam koşulları hakkında bilgi toplamayı amaçlıyorlardı. Amerikan ordusu bu zorlu görev sırasında kayıplar da yaşadı. Erken bastıran kış koşulları da operasyonu zora sokuyordu. Nihayet tarihler 19 Şubat 1947'yi gösterdiğinde hem Amiral Byrd için hem de Amerikan güçleri için büyük bir kırılma noktası olan o tuhaf olay yaşandı. Şimdi tekrar Amiral'in günlüğüne kaydettiği satırlara geri dönüyoruz. Antarktika'nın göbeğinde yeşil bir vahaya inen Byrd'ün anlattıklarına birlikte kulak veriyoruz.
Kristal kente giriyorum. Bundan sonra olanları hafızama güvenerek yazdım. Hayal gücümü zorlamam gerekiyor. Bütün bunlar çılgınca ve olmaması gereken şeyler. Telsizcimle beraber uçaktan çıktık. İçten ve samimi bir karşılama bu. Tekerlekleri olmayan küçük bir platformun üstüne bindik. Şimdi hızla parlayan kente doğru gidiyoruz. Kent sanki kristalden yapılmış gibi. İçeri girerken daha önce hiç görmediğim büyüklükte binalar görüyorum. Bu yapılar Lloyd Wright'ın çizimlerinin ötesinde ya da bir Buck Rogers filminin setindeyim. Daha önce hiç tatmadığım sıcak içecekler ikram ediliyor. Çok lezzetliler. 10 dakika sonra iki hostes geliyor. Çok güzeller ve kendileriyle beraber gelmemi söylüyorlar. Yapacak bir şey yok. Gidiyorum ama telsizcim kalıyor. Kısa bir yürüyüşten sonra asansöre benzer bir yere giriyor, aşağı doğru inmeye başlıyoruz. Araç duruyor ve kapı yukarıya doğru sessizce açılıyor. Uzun bir koridorda ilerliyoruz. Gül kurusu renkte bir ışık her yerden yayılıyor. Sanki duvarların içinden geliyor. Büyük bir kapının önünde duruyoruz. Kapının üzerinde okuyamadığım bir yazı var. Kapı ses çıkarmadan açılıyor. Girmem için işaret ediliyor. Hosteslerden bir tanesi, "Korkacak bir şey yok amiral, üstadın huzuruna kabul edileceksiniz" diyor.
Ve AmiralByrd, sarışın, uzun boylu ve barışçıl insanların üstad dedikleri liderlerinin huzuruna çıkıyor.
İçeri giriyorum. Çarpıcı renkler görüyorum. O da büyüleyici ve çok etkileyici. Karşımda çok güzel bir insan var. Gördüklerimi anlatamıyorum. Bildiğim sözcükler buna yeterli değil. İnsan gibi ama çok daha ötesinde huzur ve mutluluk yayıyor. Düşüncelerim kesiliyor. Melodik ve sıcak bir ses konuşuyor. Yerimize hoş geldiniz amiral. O bir erkek. Yüzünde çok uzun yılların izleri var. Uzun bir masada oturuyor ve sonra kalkıp bana oturmam için yer gösteriyor. Bana bakıp gülümsüyor ve yine o yumuşak ve melodik sesle konuşuyor. Sizin buraya girmenize izin verdik. Çünkü siz dünyanın yüzeyinde tanınan asil birisiniz. Dünyanın yüzeyi mi diyor ve soluğumu tutuyorum. Gülümsüyor. Evet, şu anda iç dünyanın Arianni bölgesindesiniz. Sizi görevinizden fazla alıkoymayacağım. Güvenle yüzeye geri döneceksiniz. Ama şimdi amiral, sizi neden buraya çağırdığımızı söyleyeceğim. Irkınızın Japonya'da Hiroşima ve Nagasaki'de patlattığı ilk atom bombalarıyla çok ilgiliyiz. Bu nedenle alarma geçtik ve uçan araçlarımızı yolladık. Biz bunlara Flugelrad diyoruz. Sizi gözlüyorlar ve ırkınızın yüzeyde ne yaptığını araştırıyorlar. Bütün bunlar geçmişte kaldı amiral ama biz devam etmek zorundayız. Irkınızın savaşlarına ve barbarlığına daha önce hiç karışmadık. Ama şimdi durum farklı. İnsanlık için uygun olmayan doğal bir gücü yani atomik enerjiyi öğrendiniz. Özel görevlilerimiz dünyanızdaki güçlere mesaj veriyorlar ama henüz bir tepki vermediler. Şimdi sizi dünyamızın varlığını gören bir tanık olarak seçtik. Irkınızdan binlerce yıl daha eski olan kültürümüzü, bilimimizi göreceksiniz amiral. Sözünü kesiyor ve benimle ne yapacaklarını soruyorum. Üstad delici bakışlarıyla sanki düşüncelerimi okuyor ve bir zaman sonra cevap veriyor. Irkınız şu anda dönüşü olmayan bir noktaya ulaştı. Aranızda ellerindeki gücü bırakmaktansa dünyayı yok etmeyi göze alacak olanlar var.
Başımı sallıyorum ve devam ediyor. 1945'te ve sonrasında ırkınızla ilişki kurmaya çalıştık ama düşmanca davranıldı. Flugelratlarımıza ateş açıp düşürdüler. Savaş uçaklarınız kötü amaçlarla düşmanca davranarak bizimkileri kovaladılar. Şimdi sana şunu söylüyorum oğlum. Dünyanızda çok büyük bir kötülük fırtınası oluşmakta. Kara bir öfke ve şiddet yıllardır hiç eksilmeden artarak birikiyor. Silahlanmanızın bir anlamı yok. Biliminizde güvenli bir yer yok. Kültürünüzde açan her çiçek öfke ve hiddetle ezilip yok ediliyor. Tüm insan canlılar derin bir kaosun içine düştüler. Yaşadığınız son savaş daha sonra ırkınızın başına geleceklerin sadece bir başlangıcı. Biz burada her geçen saat durumu daha açık görüyoruz. Söylediklerimde bir yanlış var mı? Hayır, bu eskiden de oldu. Karanlık çağlar geldi ama 500 yıl önce sona erdi diyorum. Üstad devam ediyor. Evet oğlum, karanlık çağlar asıl şimdi ırkınızın üzerine geliyor. Karanlık dünyayı bir örtü gibi örtecek. Ama inanıyorum ki ırkınızdan bazıları yaşamayı başaracaklar ama buna daha fazla zaman var. Fazlası söylenmemeli. Çok uzaklarda ırkınızın yıkıntıları arasından yeni bir dünya doğacak. Kayıp efsanevi hazineleri arayacaklar. Ve oğlum bizim korumamızda güvende olacaklar. Zamanı geldiğinde biz ırkınıza ve kültürünüze yardım edeceğiz. Belki savaşın ve çekişmelerin boş yere olduğunu bir gün öğreneceksiniz. Ancak bundan sonra ırkınız tekrar kültürü ve bilimi elde edebilecek. Şimdi oğlum bu mesajla beraber yüzeye dönebilirsin. Bu sözlerle beraberliğimiz sona ermiş gözüküyor. Bir an için duruyorum. Bu bir rüya olmalı ama ben bu gerçeği biliyordum. İki güzel hostesimin gelip bu yoldan amiral demeleriyle kendime geldim. Çıkmadan evvel bir kez daha dönüp üstada bakıyorum. O mitolojik yüzde yumuşacık bir gülümseme var. Elveda oğlum diyor ve ince uzun elini kaldırarak bir barış hareketi yapıyor. Hızla geri dönüyor ve yukarı çıkıyoruz. Hosteslerimin birisi bana dönüyor ve acele etmeliyiz amiral. Üstad sizi geciktirmememizi istedi. Mutlaka geri dönmeli ve mesajı vermelisiniz. Bir şey demiyorum. Olan her şey inancın ötesinde. İlk geldiğimiz yere dönüyoruz. Telsizcim orada. Çok gergin ve yüzünde endişeli bir ifade var. Ona her şey yolunda Havi diyerek sakinleştiriyorum. Yine uçan platformla uçağımızın yanına götürülüyoruz. Motorlar çalışmıyor. Hemen biniyoruz. Kapı kapandıktan sonra görünmeyen bir güç uçağı kaldırıp bir anda 8000 metreye çıkarıyor. Onların araçlarından iki tanesi belli bir uzaklıktan bizi izliyor. Çok hızlı gidiyoruz ama hız göstergesini okuyamıyorum. İleriye doğru gidiyoruz. Telsiz çalışıyor ve bir ses, şimdi sizi terk ediyoruz amiral. Kontroller serbest. Auf Wiedersehen diyor. Almanca bir veda.
Howie ve ben Flügelradların soluk mavi gökte kaybolmalarını izliyoruz. Uçağım birden sarsılıyor ve aşağı doğru dalışa geçiyor. Toparlanıyor ve kontrolü alıyoruz. Şimdi uçuş normal. Kimse konuşmuyor. İkimiz de kendi düşüncelerimizle baş başayız.
Amiral Byrd'ü başka bir gerçekliğe taşıyan alan o andan itibaren kapandı. Uçak yeniden sonsuz buz ve kar çölünün üzerinde uçmaya başladı. Üssü olan uzaklık yaklaşık 27 dakikaydı. Fakat amiralin uçağın kontrolünü kaybettiği andan bu yana tam 10 saat geçmişti.
Haberleşiyoruz. Cevap geliyor. Bütün koşullar normal. Üsttekiler bizden haber aldıkları için çok mutlular. Üsse yumuşak bir iniş yapıyoruz. Bir görevi bitirdim ama çok daha büyük bir görev şimdi beni bekliyor.
Amirali bekleyen bir sonraki görev tahmin ettiğinden de zorluydu. O, Kristal kentin barışçıl atmosferinden henüz çıkmıştı. Taşıdığı bilginin sorumluluğunu yerine getirmenin heyecanı içindeydi. Fakat kendisini bekleyen dünyada yakın zamanda iki dünya savaşı yaşanmıştı. İnsanlık tedirgin, öfkeli ve yaralıydı. Amiral yaşadığı sıra dışı deneyimden bir ay sonra ülkesinin en üst düzeydeki yetkililerine her şeyi anlattı.
11 Mart 1947'de Pentagon'da gizli bir toplantıda hazır bulundum. Olanları anlattım. Keşfimi açıkladım ve üstadın mesajını aktardım. Her şey gereğince kaydedildi. Başkana bilgi aktarıldı. Ama geciktirildiğimi ve alıkonulduğumu hissediyorum. Yüksek Güvenlik Örgütü ve bir tıp ekibi ile uzun görüşmeler yaptılar. Bir kasıt algılıyorum. Büyük bir sıkıntı içindeyim. Amerikan ulusal güvenlik koşulları gereğince sıkı kontrol altındayım. Ve sonunda emri aldım. Bildiğim her konuda kesin olarak sessiz kalmam isteniyor. Bunu insanlık adına yapacakmışım. İnanılmaz ama ben bir askerim ve emirlere uymaktan başka yapacak hiçbir şeyim yok.
High Jump operasyonundan dönen Byrd uzun süre sessizliğini korudu. Ölümünün ardından yayınlanan ve büyük tartışma yaratan günlüğünü de muhtemelen o günlerde düzenledi. Çünkü amiralin günlüğünün açılış bölümüne yazdığı satırlar yaşadığı hayal kırıklığını açıkça dışa vuruyordu.
İç Dünya, benim gizli günlüğüm. Bu günlüğü gizlilik içinde yazmalıyım. Yazdıklarım Arctic'te 1947 yılı Şubat'ının 19. gününde yaptığım uçuşla ilgili. Zamanı geldiğinde muhakkak insanlar daha akıllı olacaklar ve kaçınılmaz gerçeği kabul edecekler. Yazdıklarımı açıklamak özgürlüğüne sahip değilim. Belki de bunlar toplumsal bir incelemenin ışığını asla görmeyecektir. Ama bir gün herkesin okuyabilmesi için bunları kaydetmek benim görevim. Bu açgözlü ve sömürücü dünyada kesin eminim ki insanoğlu gerçekleri daha fazla bastıramayacaktır.
Pentagon'daki uyarının ardından bir süre sessiz kalan Byrd, ardından tavrını değiştirerek medyayı meşgul edecek röportajlar vermeye başladı. Amiral bu röportajlarından birinde tehlikeli nesnelerin kutuptan direğe inanılmaz bir hızla uçtuğunu ve bunların dünya güvenliği için bir tehdit olduğunu söylüyordu. Longines Kronoskop isimli televizyon programında da Güney Kutbu'nun ötesinde kimselerin ayak basmadığı kıtalar olduğunu iddia ediyordu. Byrd, Antarktika'da birçok maden ve mineral kaynağı bulunduğunu ve Amerika'nın geleceğinin burada olduğunu savunuyordu. Amiral aynı programda kutup bölgesine Deep Freeze adında yeni bir operasyon düzenleneceğini de açıkladı. Ve bu öngörüsünde de haklı çıktı. Gerçekten de Amerikan donanması 1955 yılında Deep Freeze operasyonu kapsamında bir kez daha Antarktika'ya gitti. Amiral Byrd'e gelince, operasyon başladıktan bir yıl sonra 1957 yılında Boston'da hayata gözlerini yumdu. Amiral'in kalp romatizması sebebiyle öldüğü açıklandı. Kimilerine göre ise gizemli bir biçimde ölü bulundu. Her iki olasılıkta da ömrünün büyük bölümünü kutup bölgelerinde yaptığı araştırmalara adayan bu kaşif, sırlarını anlattığı ezber bozan günlüğünü ardında bırakarak bu dünyadan ayrıldı. Amiral'in günlüğüne yazdığı son satırlarsa veda niteliğindeydi.
1947'den bu yana yıllar geçti. Günlüğümü tamamlamam gerekiyor. Bu sırrı yıllar boyunca inançla sakladım. Bu benim tüm moral değerlerime ve haklarıma karşıydı. Şimdi sonsuz gecenin geldiğini hissediyorum ve bu sır benimle beraber ölmemeli. Ama gerçek eninde sonunda galip gelecek. İnsanlığın tek umudu bu. Gerçeği görüyorum ve ruhum bir an önce serbest kalmak için çırpınıyor. Askeri canavarlığın kalbi olan endüstri için görevimi yaptım.
Şimdi uzun gece başlıyor ama bu bir son olmayacak. Uzun Arktik gecesinde olduğu gibi gerçeğin parlak güneş ışığı yine gelecek ve karanlıklardan ışık doğacak. Çünkü ben kutbun ötesinde var olan ülkede en büyük bilinmeyeni gördüm. Amiral Richard Evelyn Byrd, Amerikan Deniz Kuvvetleri, 24 Aralık 1956.
Antarktika günümüzde de yeryüzünün en gizemli bölgelerinden biri. Yüzölçümü Avrupa kıtasından büyük olmasına rağmen üzerinde tek bir ülke bile barındırmıyor. 1959 yılında yapılan bir anlaşmayla burası dünya toprağı ilan edildi ve kıtada sadece bilimsel araştırmalar yapılmasına karar verildi. İnsanlık bundan 200 yıl öncesine kadar bu kıtanın varlığından bile haberdar değildi. Fakat her ne hikmetse Piri Reis'in 16. yüzyılda çizdiği haritada Antarktika kıtasının kuzey kıyıları da yer alıyordu. Acaba kıtanın resmi olarak keşfedilmesinden tam 300 yıl önce Piri Reis bu bilgiye nasıl ulaşmıştı? Bu mavi beyaz kıtanın neleri gizlediğine dair merak her geçen gün artıyor. UFO araştırmacıları Antarktika'nın dünya dışı ziyaretlerin uğrak yeri olduğu iddiasında. Dünyanın içine doğru giden iki ayrı giriş olduğu bilgisine Hitler'in de ulaştığı ve Nazilerin Antarktika'ya giderek girişi buldukları da iddialar arasında. Hitler'in bu bilgiye 1938 yılında Tibet'e yolladığı heyet sayesinde ulaştığı öne sürülüyor. Amiral Byrd'ün günlüğü ölümünden 2 yıl sonra Dr. William Bernard tarafından yayınlandı ve büyük tartışma yarattı. Antarktika'yı örten buzulların ardında iç dünyaya açılan bir kapının bulunduğu tartışmaları hararetlendi. Acaba Amiral'in iç dünya dediği yer, efsanevi yeraltı ülkesi olan Agarta mıydı? Gerçekten de yerin altında Amiral'in anlattığı gibi rengarenk bir dünya mı vardı? Bu alemin bilge ve barışçıl insanları dünyanın içinde bulunduğu durumu kaygıyla izliyor ve günü geldiğinde yardım elini uzatmak için bekliyor olabilirler miydi? Ve acaba üstadın kehaneti bir gün gerçekleşecek miydi? Yani ırkımızın yıkıntıları arasından yeni bir dünyanın doğması ve o neslin savaşlar uğruna kaybettiğimiz hazinelerin peşine düşmesi mümkün müydü? Amiral'in hikayesi bir yanıyla dünyanın bilinmeyen tarihine duyulan merakı tetikledi. Ama diğer yanıyla da içsel olarak hasretini duyduğumuz bir ütopyayı gündeme getirdi. Yani başka bir insanlık gerçeğine duyduğumuz özlemi ve ihtiyacı hatırlattı.